Çıkarlarsa haber var, yaklaşıyorum ben.
Tamam. Bir tanesi çatıya çıkıyor. Yedi bir tane. Arkaya doğru kaçtı. Sağ tarafa doğru gitti. Mermi reloadlayayım.
İçeri kaçtı.
Kalmayayım. 30 tane mermi alsam yanıma yeter.
Gölgemi gösterdim salak gibi ya.
Gösterme kendini kanka. Ben o şey yapacağım onu. Az iki saniye şuraya. Tam ben yapı yaparken mi çıktı orospu çocuğu?
Shotgun taret var mı ki burada?
Bilmiyorum.
Yok.
İp mi atıyorsun lan?
Evet.
Geleyim mi?
Gel.
Ne diyor bu aptal?
3 kapı açtırdım.
Tamam bekle. Üstümü boşaltıp geliyorum kanka. Hayatım U dönüşü yapacağım.
Karayı tam bıraktım, bunları al. Cesette.
Kapının önünde biri var hayatım.
Duydun mu Tonlay?
Duydum.
Biz base'e git home çek.
Yapıyı kırdım kanka. Oraya gidip de bakabilirsin.
Tamam. Kanka el bombası getirsene buraya.
Dur geleceğim.
Etrafına baktın mı?
Vallahi hayatım direkt ben içeri girdim. Kimseyi görmedim.
10 tane el bombası getir buraya.
Merdiven
Tamam.
Hatta 15 tane getirsin.
Aşağı inip el bombası basmaya gidiyorum. Bir saniye.
Kanka full deep.
Tamam.
Şu an çatıyı tutuyorum. Etrafta kimse yok. TC'den yetkiyi sıfırla.
Hallettim.
Kapı mı attın?
Evet.
Ya buraya da yapı yap 2 saniye.
Hiç sıfır. Dur yapacağım.
Yatakları kırın hemen isterseniz.
Yataklar gitti bile.
Ay tamam o zaman.
El bombasına gitti onlar.
Ay tamam.
Komple kapat kanka. Home çekeriz.
Bu evi de kullanamışım ben.
Atla içeri. Atla içeri.
Atladım.
Geliş yok.
Oo.
Bakayım itemlere. Almasana bir video kaydı aldım.
Yo yo almıyorum.
Ananı avradını.
Bir şey diyeceğim.
Ananı avradını.
Bekle. 2 tane satchel burada. 2 tane de orada 4.
Kanka çok iyi item.
Aa kanka burada bir saniye. Aha. Gencay sandığa koyduğuma bak.
Ne buldun?
Hatta dur bekle. Al şu. Attım yere.
Gördüm onları.
Kapının arkasını kırmamız lazım. Bunlar alt F4 çekmiştir ha.
Yani. Salaklar.
Allah en son geldi kapı kapattı.
Çekmiş lan. Gel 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 çatıya gel, çatıya gel.
Şaka yapıyorsun dur. Benim koruyamam piç olmasın. Zınke.
Bizim etrafımızda başka kimse yoktu.
Bobik. Çimodik. Alkoklu.